Şimdi açılışını yapacağımız kokuyu en iyi Cihan özetliyor.
Ee, bu koku Louis Vuitton'dan Afternoon Swim'in olmak istediği ve bence olması gereken koku.
Diyorsun.
Evet.
Peki, hadi açalım o zaman. Merhabalar, Kokulu Sohbetlere hoş geldiniz.
Merhabalar, Kokulu Sohbetlere hoş geldiniz.
Ben Gülistan.
Ben Cihan.
Bugün sizlerle bir kutu açılışında beraberiz ve bu parfüm Sospiro markasından, evet, Vibrato.
Vibrato. Evet.
Şurada yazıyor ama evet, şöyle yakından tutalım.
Okunmuyor.
Zaten açılışını Cihan'a bırakıyorum. Onun favori parfümü olduğu için.
Evet. Benim favori parfüm değil de yani e, çok aşırı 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 sevdiğim bir parfüm.
Yani ne zamandır da istiyordun.
Bayağıdır istiyordum. Sospiro markasını da çok seviyorum. Şöyle göstereyim. Yani en sevdiğim narenciye parfümü diyebilirim. Yaz parfümü olarak da en sevdiğim parfüm. Şöyle. Bu jelatini çıkardıktan sonra yanda iki tane bant oluyor. Bunları da şöyle elimle.
Bayağı cafcaflı bir açılışı var. Evet.
Evet, bantları da şey yaptık. Böyle hop çıkıyor. Çok güzel ya.
Bu Sospiro'nun şişelerine bayılıyorum şahsen.
Ben de vallahi şişesi için bile alınabilecek bir parfüm maalesef. Şu camı tak.
Kadife kaplı oluyorlar.
Şöyle bir şişesi var. Onu da videosunu şey yapacağız.
Yani elde hissiyat olarak da güzel oluyor.
Oh. Çok güzel ya.
Evet, parfümden biraz bahsedelim.
Böyle. Sıkalım hemen.
Dur dur, hemen sıkmıyoruz.
Ha doğru. Of. Şimdi hiç sıkmadık.
Ee, hı hı.
Yani sıfır ve yani şeyinden, o atomizer'ından kokusunu alabiliyorum. O kadar güçlü.
Önce Sospiro'dan bahsedelim istersen. Sospiro bir İtalyan markası.
Evet.
Ee, ve e, ilhamını ya da e, şöyle diyeyim, kendini e, koku dünyasında müzik, klasik müzik e, terimleriyle ifade eden bir firma.
Yalnız gözükmeyecek.
Bütün kokulara müzik notalarından, işte müzik, daha doğrusu müzik, müzik terminolojisinden isimler veriyorlar. Vibrato da titreşim demek, e, tahmin edebileceğiniz üzere, ama müzikal olarak soracak olursanız vibrato sesin e, titreşimli bir şekilde şarkının söylenmesi anlamına geliyor. Vibrato müzikolojide e, titreşimli ses oluyor. Yani şarkılardan bilirsiniz aslında söyleme biçimlerinden. Yani düz bir a demektense a gibi e, titreşimli olarak sesin çıkmasını ifade ediyor.
Evet, Sospiro böyle, e, Vibrato böyle. Nasıl bir koku önce bahset istersen.
E, koku olarak e, bayağı böyle aslında fresh, yani ferah, böyle e, sparkling, yani böyle gazlı bir kokteyl gibi bence.
Hı hı.
E, ve kesinlikle böyle ferah, yani çok yani narenciyeli bir parfüm.
Narenciye bazlı. Evet.
E, zencefil o zaten o gazlı dediğimiz, yani o böyle e, işte sparkling, yani o <laughs> havaya göre.
<laughs> Tamam. Onu o şekilde Türkçe'ye.
Evet. Çünkü gazlı deyince değişik oluyor. Ondan İngilizce dedim.
Hı hı. Okey.
Evet böyle. Şimdi sıkalım, kokusunu anlatalım.
Evet, bir an önce sıkalım. Bu da ona uygun olarak yeşil bir şeyle. Evet, hadi sen sık.
Şey çok güzel ya.
Tabii biliyorsunuz yeni parfümlerde ilk bir iki sıkım boştur.
Olsun.
Ee, daha sonra kokuyu içeri alıyor.
Çok güzel.
Şu geleni bir anlayayım diyorum önce uzaktan.
Ya böyle yani çok basit bir kokusu yok.
Hı hı.
Yani e, herkesin şey olduğu, böyle alışık olduğu duymaktan böyle basit, e, klasik bir koku değil.
Hmm.
Kesinlikle bir şey var. Sofistikasyon, <laughs> sofistike şey var yani.
Hı hı. Evet, sofistikeliği var. <laughs>
Klaslı bir havası, ağırlığı var yine.
Ya bildiğimiz bu hani narenciye temalı erkek kokularını andırıyor ama böyle onların sanki daha böyle gerçekten hani elden geçmiş, güzel kaliteli malzeme kullanılmış, ondan sonra ve bir sofistikelik katılmış hali diyebilirim. Evet, çok güzel bütünleşmiş o narenciye notaları.
Ben
Hı hı. Hemen sayıyoruz notalarını.
Oo.
Üst notalarda frenk üzümü, bergamot, mandalina, zencefil, e, ve biberiye bulunuyor. Şimdi burada bunlar çok güzel blend etmiş, yani karışmış birbirine çok dengeli bir şekilde gerçekten hani biri diğerine baskın gelmiyor, tam bir karışım olmuş. Böyle gerçekten yeşil fresh bir koku alıyorsunuz ama hani bana sorsalar bu hangisi aldın koku derseniz tam bir adını koyamıyorum ben. Sen? Yani belirgin bir şey geliyor mu?
Ya bana en çok zencefil ve şey geliyor, mandalina geliyor.
Zencefil, hı hı, mandalina. Mandalina daha çok geliyor.
Ha, kesinlikle yani çok ayrı. Yani bence kesinlikle böyle basit, yani designer havası bir kere, yani designerla alaka yok bence koku. Yani hiçbir designer koku böyle olamaz yani.
E, tabii. Evet.
O yüzden onu da söyleyeyim.
Ben de katılıyorum.
Genelde çünkü narenciye parfümleri basit oluyor. Bu yani öyle basit çok şey değil.
Hı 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 hı. Evet.
O, Kalp notalarında manolya, damask gülü ve blonde wood dediği bir tür odun var. Ee, onu tam bilmiyorum. Bir ağaç türü. Bazı notalarda vetiver, patchouli, e, Hint sandal ağacı, e, misk, kristal amber ve tonka bulunuyor. Ee, bunlar tabii aslında çok görmeye alıştığımız e, şeyler de değil. Yani bir manolya ile gülün birleşimi, bir ağaç var orada.
Ha evet. Evet.
Ondan sonra e, vetiverle patchouli okey ama yani sandal ağacı girmiş araya, daha bir tatlılık katmak için misk girmiş.
Değişik.
Kristal amberde tonka, tonka da bayağı bir e, şey veriyor. Böyle e, hı
Ee, bir de yaz e, yaz kış kullanılacak bir parfüm kesin bence yani. Çünkü bir kere kalıcılık ve yayılım çok güzel.
hı
Baya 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 güçlü.
hı hı
Yani o yüzden kışın böyle daha ferah bir şeyler havanın e, şeyin canınız istediğinde bence direkt yani en iyisi. Yazın da zaten çok güzel oluyor.
hı. Hı.
Yani dört mevsim kesin olarak.
Evet, yaz için zaten çok ideal olur. Ee, Yani ilkbaharda da öyle. Kışın da apayrı bir havası olur, öyle hissettim. Gerçekten enteresan geldi bana da. Ee,
Ya bu yayılımı kalıcılığı bu kadar iyi olunca ben bu arada Extrait de parfüm sanmıştım.
hı hı.
Az önce baktım da öde parfümmüş bu arada.
Öyle mi?
Evet, nasıl bilmiyorum bu kadar nasıl iyi kalıcılığı yayılımı.
Ha, evet. E, konsantrasyonu bence yüksek olabilir yine de.
Değişik. Evet.
Yani o da parfüm diye geçip de e,
Evet. Kırkın altında ama yani
öyle mi? Hmm, evet.
bilmiyorum. Evet, neyse.
Evet, ben şunu da belirtmek istiyorum. Demi Rowling e, bu parfüm konusunda meşhur bir YouTuber kendisi. Onun da en sevdiği kokulardan Vibrato. E, eskilerde bayağı kullanıyordu. Şu anda e, çok takip etmiyorum ama yani onun sevdiği parfümlerden. Ben de ondan duymuştum aslında ilk olarak. E, fakat e, biraz maskülen olarak kendimce adlettiğim için pek <laughs> şey yapmamıştım, düşünmemiştim. Peki e, ne zamanlar sıkarsın bunu? Nasıl bir kompozisyon düşünüyorsun kafanda?
Ya hmm, anladım. Yani e, za- mesela yer olarak açık alan da olur, kapalı alan da olur.
Hı hı.
Hmm, kıyafet olarak da daha böyle rahat, yani rahat giyindiğimde de olur, şık giyindiğimde de olur bence.
Evet. Aynen.
Çünkü çok e, yani kokusu ikisine de bence e, ideal.
Hı hı.
E, okazyon olarak yani yer falan olarak bence yani çok özel bir şey- yani mesela date gecesi olsa mesela buluşacağım biriyle diyelim.
Yani çok özel bir gün ve gece vesaire istemiyor. Hı hı.
Bunu sıkmam ama ya sıcak havaysa bu arada bunu sıkarım sıcak hava.
Hı hı.
Yani Ee, neyse.
Evet, yani yaz gecelerinde de güzel olur bence yine de.
Ya değil, ha, yaz gecesinde olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Ama yani genel olarak böyle özel bir durumda bunu sıkmam ama daha böyle e, ferahlamak istediğimde, daha böyle kendimi daha mutlu hissetmek istediğimde falan sıkarım yani bunu.
Evet. Ee, peki gündüz gece farklı mı senin için? Yani e, kullanılır mı ikisinde de?
Ha, bence ikisi için de iyi. Gündüz ve gece için de iyi ama gün gündüz için bence daha iyi olur.
Hafif bir parfüm olduğu için evet.
Yani çünkü bright şey aydınlık bir kokusu var yani böyle e, karanlık bir kokusu yok.
Hı hı.
Bayağı böyle
Evet, hafif ve aydınlık bir koku değil mi?
yani narenciyesi falan bayağı güzel.
Ee, peki kullanıcı profili olarak gözünde bir şey canlanıyor mu? Yani unisex tabii ki ama senin görüşün?
Ya böyle ha evet. Ya ben bana daha maskülen geliyor kokusu zencefilden dolayı büyük ihtimalle.
Hmm, aynen.
Ee, ama bir illa bir aklıma biri getirsem böyle bir tipik bir İtalyan <laughs> adam falan geliyor aklıma nedense böyle.
Hmm, hmm.
Yani böyle ha
Bu arada parfümörü atladık. Ee, parfümör Christian Provenzano Ee, ve Sospiro'nun birçok parfümünde de imzasının olduğunu görüyoruz.
neredeyse hepsi yani.
Yani neredeyse değil mi?
Ben baktım aynen hepsi neredeyse.
Hı hı.
Ama hepsi değil.
Yani çok klas bir parfüm, güzel. Ee, yani kendini belli eder mi onu bilemedim. Ee, bu arada şeye gelelim.
Ya ben zaten
Evet, kalıcılık, performans ve yayılıma.
onu konuştuk. Konuştuk.
Ha, başta söyledin ama e, yayılım sence var mı?
Evet baş tabii ki. Yani bu eee, her yerde yani kalıcılık ve yayılımı en iyi olan yaz parfümleri diye geçiyor bu.
Hmm. Hı hı.
Ki bence de öyle. Eee, ben sıktığımda başka zaman çok bayağı kalınmıştı yani. Bir gün ne kalıyor bayağı kalıcı.
Hmm.
Zaten Sospiro'ların he- hepsi öyle yani hiçbirinden kötü performans, kötü yayılım ya da orta performans, orta yayılım hiç olmadı.
Evet.
Yani karşılaşmadım.
Evet.
Hepsi çok iyi ya da iyi.
Doğru.
Böyle yani.
Doğru. O konuda başarılılar.
Bayağı değer veriyor onlar Sospiro.
Kalıcılıkta da yayılımda da.
Şu an burnuma kokusu geliyor. Güzel.
Evet. Ee, rakipleri ve benzediği parfümleri sorayım sana.
Ha, evet bu e, bir sürü var. E, sonra da hangisini tercih etmesiniz bunu konuşacağız. E, rakipleri bir kere Goldfield and Banks markasından e, Ingenious Ginger, Roja'dan Burlington bin sekiz yüz on dokuz, e, Bulgari Tiger,
Hmm.
bence Louis Vuitton Afternoon Swim.
Hı hı.
E, bu kadardı galiba.
Evet, bunlar benzerleri ve rakipleri diyebileceğimiz.
Daha var mıydı? Evet.
Ee, burada en çok e, Louis Vuitton göze çarpıyor. Ee, Yani hani sanki denk gibi gördüğüm. E, Goldfield and Banks Ingenious Ginger biraz daha farklı bir şeydi.
Zencefilden zencefilden daha buna yakın.
Zencefilden e, şey yapıyorlar, benzetiyorlar ama o daha
Aynen. Yoksa o narenciye tipi de çok farklı bu arada. Onda da narenciye var ama yani limon vardı onda galiba.
daha şekerli gibi.
Yani o daha böyle e, limonumsu bir narenciye.
Hı hı.
Bunda mandalina yani o farkı siz anlayın.
Hı hı. Hı hı.
Turuncu daha bu. Bir de grapefruit var.
Evet.
E, Bulgari Tiger'la benzemesi sebebi de onda da zencefil ve grapefruit kombosu var. Bunda bundaki gibi.
Hı hı. Hı hı. Evet. Oradan benzetiyorlar ama bence tam olarak ikisi de öyle benzemiyor.
Burling ha,
Yani e, hangisini?
yani ben benzetiyorum Tiger'la.
Tiger'la ha.
Ha.
Tiger'ı tam hatırlayamadım şimdi ama Afternoon Swim,
Tiger daha böyle designer'ımsı koku olarak. Çünkü Ambroxan var, odunsu daha öyle.
hı hı.
Ee, daha iş, ofis kokusu gibi.
Hı hı.
Ee, Burlington bin sekiz yüz on dokuzda e, yine zencefil, narenciye, grapefruit kombosu var onda da. Ama o çok daha narenciye ağırlıklı geldi.
Hı hı.
Böyle bu bu şeyi yoktu o klaslı, daha odunsulu, daha bu şeyli böyle powdery, pudramsılık var bunda.
Hı. Daha pudramsılık gibi var. Hı hı. Hı hı.
Daha yeşil, o da bir tık daha yine odunsu.
Daha daha yeşil.
Evet.
Ingenious Ginger daha sarı gibi bana.
Ha, aynen.
<laughs> Renk e, gidersek eğer e, yani bu şişesindeki yeşil rengi gerçekten e, kendinde barındırıyor ve yansıtıyor gibi düşünüyorum.
Bence. Evet.
Biz de ona göre <laughs> giyindik yine.
Hafif bir yeşillik var bence de bu arada.
Hı hı.
Ee, ondan sonra A- Afternoon Swim'deki de o yani ben bayağı benzetiyorum.
Evet.
Hatta bence en çok benzer aralarında Afternoon Swim. Onda da o mandalina ve zencefil şeyi var.
Hı hı.
Bundaki gibi. Yani ben aşırı benzetiyorum bu arada. Ben Afternoon Swim'i ilk kokladığımda bayağı bayağı beğenmiştim. Ee, ama Vibrato'yu bir koklamamıştım o zamanlar, bilmiyordum. Bayağı beğenmiştim ama kalıcılık ve yayılımı çok kötü diyebiliyorum.
Hı hı.
Ee, belki kötü yani ama iyi değil yani onu biliyorum.
Hı hı.
Ve o yüzden beni üzdü biraz. Yani bu kadar iyi bir koku kalmıyor, yayılmıyor. Ama sonra Vibrato'yu keşfettim. Çok da iyi oldu yani. Hem kalıcılığı, yayılımı çok iyi ve koku çok güzel yani.
Hı hı. Sospiro markasını merak ediyorsanız e, ben hani feminen olan daha feminen bulduğum ve beğendiğim kokularını sayabilirim.
Çok
Erba e, pardon e, Erba Pura tabii ki yani e, o zaten orijinal Erba Pura Sospiro'dan e, beğendiğim bir koku ama çok değil hani e, Opera Grande E, beğendiğim kokulardan.
Erba Pura. Erba Pura da oldu. Dolce Melodia olabilir.
Dolce Melodia da güzeldi.
Feminen bence.
Şey, Maraschino'yu beğeniyorum.
Maraschino, Traviata. Traviata mı?
Bu tarz e, güzel kokuları var.
Çok
Denemeniz lazım.
ya çok underrated yani hakkını yenen yenilen bir parfüm bence, ay, marka. Yani kimse konuşmuyor yani. Kimse değil de yani markanın Vibrato dışında mesela çok konuşulan parfümleri yok ve bence hakkı yeniliyor yani. Çok güzel marka.
Tabii e, Xerjoff firmasıyla olan bağı e, ve sonrasında e, yani direkt Xerjoff'un öne geçmiş olması, yani onun önünü e, kapamış gibi, yani önün daha doğrusu biraz e, gölgede bıraktı Sospiro'yu diye düşünüyorum. Ama kalite olarak e, Xerjoff'tan geri kalır bir yanı yok bence de. Yani
Bence daha iyi kalite olarak. Ya mesela evet, daha kalıcı ve daha güçlü ben.
daha iyi. O, o kadar net konuşamam ama.
Ben ya şey konusunda yani e, Xerjoff'un kadife koleksiyonundan bahsediyorum. Yani
Hı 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 hı. Evet.
Xerjoff'un Sospiro'dan aldığı par- parfümlerden bahsediyorum.
The koleksiyon. Yani Erba Pura'nın da olduğu.
Ha mesela Erba Pura, mesela Sospiro'nun Erba Pura'sı bence Xerjoff'undan daha iyi.
Hı.
Xerjoff'unkinden. Ee, Erba Gold da var Sospiro'da. Onu da daha iyi e, Xerjoff'tan. Bence yani.
Hı hı.
E, Opera da öyle. Hmm, başka ne var? Yani çoğu böyle düşünüyorum ben.
Evet.
Şey var bir de. E, Afgano Puro Puro var. O da şey Soprano'ydu galiba.
Hı hı. Ha, olabilir.
O- Onda daha iyi yani Xerjoff'takinden.
Evet, soprano var, tenore var.
<laughs>
<laughs> Bütün müzikte, müzikle ilgili ne ararsanız var.
Evet,
Ee, benim de sevdiğim konulardır. Ee, dolayısıyla hoşuma gidiyor çünkü hep notalardan bahsediyoruz ve e, soyut olan parfüm e, ve koku e, dünyasının e, yine soyut olan müzikle harmanlanması aslında çok hoş ve yerinde bence.
evet.
E, dolayısıyla Sospiro'yu genel olarak seviyoruz.
Ben de çok seviyorum.
Vibrato'yu da ben de yeni tanıdım ve sevdim diyebilirim. Ama maskülen olduğu için bir tık kendim kullanmayı çok düşünmüyorum.
Ya ama ben bence yani kadınlara da çok yakışacak bir koku.
Ya aslında şey, yani maskülen olmasının bir şeyi yok tabii ki. Ee, sıkıntı değil. Fakat e, kendime yakıştıramadığım için pek.
Ha.
Ee, yani modern Avrupa'yı bir genç kız vesaire hani çok güzel taşıyabilir. Ee, ben böyle daha tipim de daha oryantal <laughs> olduğu için bence e, daha böyle oryantal ve daha şekerli, tatlı, baharatlı vesaire kokulara yöneliyorum. Ee, ve bende bir de bu tarz kokuların kalıcılıkları çok olmuyor. Ee, o yüzden belki er- erkeklerde daha çok olabilir diye de düşünüyorum bir yandan. Ee, ama deneyeceğim.
Evet.
Deneyeceğim ve o tür bendeki kalıcılığını, yayılımını bir görmek istiyorum şahsen.
Evet, tamam.
Peki, bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Ee, teşekkürler. Videomuz bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ee, bir sonraki videoda görüşürüz.
Bir sonraki videoda görüşeceğiz. <laughs> Teşekkürler.
Hoşça kalın.